Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Hakan Yürekli. Size bugün yasaklanmış çizgi filmleri anlatacağım size. Hadi anlatmaya başlıyorum. Birinci çizgi filmimiz Tom ve Jerry. Tom ve Jerry Amerikan bir çizgi film aslında. Bazen bu çizgi filmde küfürler oluyor. Bu yüzden bazı ülkelerde yasaklanmış oluyor. Bazen küfürler, bazen kovalamaca, bazen kızma, bazen küfürler falan oluyor bu çizgi filmde. Bu yüzden bazı ülkeler yasaklandı ve birazcık küfürlü oluyor bu çizgi filmde. Diğer çizgi filmimiz de Sünger Bob. Sünger Bob en iyi bir karakter. Aslında bu çizgi film Nickelodeon kanalında. Bazen burada da küfürler var birazcık bu çizgi filmde. Aslında bu çizgi filmde bazen küfürler var birazcık. Bu yüzden de bu çizgi film de yasaklanmış oluyor. Diğer çizgi filmimiz de Pokemon. Pokemon Japon bir çizgi film aslında. Bazen bu çizgi filmde de kavgalar oluyor, küfürler oluyor bazen bir şey, bu şekilde küfürler, kavgalar, saldırma falan oluyor. Bu yüzden de Türkiye'de de yasaklandı ve Brezilya'da yasaklandı. Bazı Pakistan, Türkmenistan ülkelerde de yasaklandı. Diğer çizgi filmimiz de Happy Tree Friends. Mondo Media'dan bir çizgi film aslında. Bu çizgi filmde kanlı öldürüyorlar bu çizgi filmde. Bu çizgi film aslında Rusya'da ve İngiltere'de yasaklandı. Bu yüzden bu çizgi filmde öldürüyorlar birbirine. Diğer çizgi filmimiz de Be Wins to Be Hit. Be Wins to Be Hit de bazen bu küfürlü bir çizgi film. Aslında bu garip bir çizgi film aslında. Bu çizgi filmi hiç sevmiyorum. Bu çizgi filmde de ve bu evi de yakıyor bir bu evi yakıyor ya da bu restoranı yakıyor ateşi. Bu yüzden bu çizgi filmde yasaklandı. Diğer çizgi filmimizde Taş Devri. Taş Devri herkes biliyordur. Ama da o, o bir eski çizgi film. Amerikan bir, bir eski çizgi film. Biliyor herkes bu çizgi film. Bazen de bu çizgi filmde de küfürler oluyor. Neden yasaklandı? Ve ve her ülke ve ha, bazı her ülkelerde de yasaklanmış oluyor. Bu çizgi filmde sigara içiyorlar. Bazen de kavgalar oluyorlar. Bu, bu yüzden bu çizgi filmde yasaklandı. Diğer çizgi filmimiz de Donald Duck. Donald Duck Disney'den bir çizgi film aslında.
Bazen bu çizgi filmde de küfürler oluyor. Ya da o Mickey Mouse'un da en iyi arkadaş oluyor. Bazen bu küfürler oluyor, kavgalar oluyor. Ya da bu karakteri bazen stresli oluyor için bu yüzden de bu yüzden de bazen ülkelerde de yasaklanmış oluyor. Bu Tom Jerry gibi bir çizgi film aslında. Diğer çizgi filmimiz de South Park. South Park South Park en iyi bir çizgi film aslında. Ya da bu M T V kanalında bir çizgi film aslında. Bazen de bu çizgi filmde kavgalar oluyor, küfürler oluyor falan yani. Bu yüzden de bu çizgi filmi yasaklanmış oluyor. Bu yüzden bazen burada kavgalar var diyorlar. Bazen onlar da bu çizgi filmde içki ya da alkol içiyorlar diye bu yüzden yasaklandı. Diğer çizgi filmimiz de Family Guy. Family Guy de birazcık da küfürlü aslında bir çizgi film. Birazcık komik ya. <laughs> Family Guy de birazcık da küfürlü olabilir, kavga oluyor, oluyor bazen de birazcık da çocuklar da stres oluyorlar diye. Bu yüzden bu çizgi filmde bazı ülkelerde yasaklandı. Ve son çizgi filmimiz de Caillou. Caillou de ben de küçükken izlemiştim. Ama ço- çocukları için bir çizgi film aslında. Bu çizgi filmde bazen de kızıyorlar diye, oyuncağımı geri vermiyor diye, bazen bu çizgi filmde de kızıyorlar, birbirine kızıyorlar diye, bu yüzden de bu çizgi filmde yasaklanmış oluyor. Evet, benim videomun sonuna geldik. Yoksa benim kanalıma abone olursanız ben çok sevinirim. Hadi hoşça kal.